Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerimizden birisi soruyor. Cenab-ı Hak Bakara suresinin kırk yedinci ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Yani ey İsrailoğulları, size ihsan ettiğim nimetlerimi hatırlayın ve sizi alemlere üstün kıldığımı unutmayın şeklinde bir ifade kullanıyor. Bu ayeti nasıl anlamalıyız şeklinde soruluyor. Tabii bu o, haklı bir soru çünkü Cenab-ı Hak kulları arasında böyle bir ayrım yapmaz. Bunu anlamak için herhalde ayeti kerimede kastedilen şeyin ne olduğunun ortaya çıkarılması gerekiyor. Bunun için ulema çeşitli fikirler ileri sürmüşlerdir. Bunlardan bir kısmını şu başlıklar altında toplayabiliriz. Birincisi, Beni İsrail'in içerisinden çokça peygamber çıkmış olması ile izah edilebilir diyorlar. Yani bir kavmin içerisinden çok peygamber gelmiş olması o kavmin diğer topluluklara, diğer milletlere üstün kılınmış olması anlamına gelir diyorlar. Maalesef biz bu görüşe tabii katılamıyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak bir kavme çok peygamber göndermişse onların çok üstün olduklarından değil, hatta biraz daha fazlaca peygambere ihtiyacı olduklarından kaynaklanmıştır. Bundan dolayı onların üstünlüğünü göstermez diye düşünüyoruz. İkincisi, onların başka özelliklerini, yani işte dünyayı idare edebilme, ticarette mahir olma vesaire gibi özelliklerini öne çıkaran bazı ulema, efendim İsrailoğullarına Cenab-ı Hak böyle bir kabiliyet vermiştir diyor. Buna da katılmak mümkün görünmüyor. Çünkü yani Cenab-ı Hak böyle bir kavme özel olarak belirli kabiliyetler e, verir, diğerlerine vermezse bu kullar arasında ayrımcılık yaptığı anlamına gelir ki bu Cenab-ı Hak için kullanılabilecek bir ifade değildir. O halde ne kastediliyor burada? Burada kastedilen şey aslında çok açık. Cenab-ı Hak çünkü başka kavimler için de aynısı. Mesela Müslümanlar için de Ali İmran suresinin yüz otuz dokuzuncu ayeti kerimesinde de ve entumul a'lâne in kuntum mu'minin diyor. İnanıyorsanız üstünsünüz diyor. Yani Beni İsrail ne zaman üstün olmuştu? İşte e, Hazreti Musa e, onlara peygamberlikle geldiği zaman onlar inandılar. Cenab-ı Hak onları o zelil durumdan kurtardı. Köle olarak kullanıyordu çünkü onları Kıptiler. O zaman devrin e, ileri gelenleri diyelim veya hakim güç. Onları köle olarak, işçi olarak kullanıyorlardı. Bundan dolayı Cenab-ı Hak onlara bir peygamber gönderdi. Onlar iman ettiler, inandılar ve Cenab-ı Hak o e, kavmi peygamberleri öncülüğünde hem de bir denizi dahi yararak Firavun'un elinden kurtardı. Ne için? İman ettikleri için. Dolayısıyla Beni İsrail'in üstün kılınmış olması onların şu ya da bu özelliğinden dolayı değil, iman etmiş olmalarındandır. Binaenaleyh iman eden üstündür.
Allah'a iman eden, peygambere iman eden, onun gönderdiği kitaplara iman eden kimse hangi kavimden olursa olsun üstündür. Onun dışında herhangi bir üstünlük, yani ırka mahsus olmak üzere veya cinsiyete mahsus olmak üzere bir üstünlük söz konusu olamaz. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de inne ekremakum indallahi etkakum. Sizin en hayırlınız Allah'tan en çok sakınanınızdır şeklinde. Allah'a en yakın olanınız Allah'tan en çok sakınanınızdır şeklinde tercüme edilebilecek ayeti kerimeyle bunu açıkça ortaya koymuştur. Aksi takdirde Cenab-ı Hakk'ın bazı kullarını üstün yarattığı, bazılarını normal yarattığı şeklindeki ayrım, İslam'ın bize öğretmiş olduğu Allah inancına uymaz. Bundan dolayı da böyle bir tevil ve tefsir yapılamaz. Kısaca inanıyorsanız üstünsünüz demektir. Kim inanırsa üstündür. A kavmi, B kavmi fark etmez. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.